Şimdi bu sene bir don vurdu değil mi? Her yerde bütün tarlalar ne oldu? Bütün meyveler kurudu, sebzeler kurudu. Her şey çok pahalı. Çok pahalı değil mi? on liraya aldığımız meyveler seksen lira oldu, yüz lira, yüz elli lira oldu. İşte Müslümanlara da don vurdu arkadaşlar. Don vurdu. Şu anda namaz kılanlar çok pahalı. Allah katında çok değerli. Şu anda oruç tutanlar, şu anda Kur'an okuyanlar Allah katında çok değerli. Şu anda annesine babasına iyilik yapanlar, sözünü dinleyenler Allah katında çok değerli. Bakıyorsun ki kışın domates yüz yetmiş lira, yüz yetmiş lira, yüz seksen lira, iki yüz lira. Değil mi? Meyveler çıkıyor. üç yüz lira erik diyorlar değil mi? Erik bir çoğu oluyor. Erik kaç lira oluyor? Erik yirmi lira, erik on lira. Karpuz bakıyorsun ilk başta seksen lira, yüz lira karpuz çıkıyor değil mi? Ondan sonra karpuz bir çoğalıyor. Karpuz kaç lira? Karpuz dokuz lira, on lira. Niye çok? Az olduğu zaman karpuz kaç lira? yüz altmış lira. Çok olduğu zaman karpuz on lira. İşte şimdi Müslümanlar da çok az namaz kılan var. Ne bileyim çok az oruç tutan var. Çok az zikir çeken var. Çok az Allah'a şükreden var. O yüzden Allah katında çok değerlisiniz.